Oraya giderdik.
Ustam, şimdi eti alıyorsun.
Evet.
Fakat bu et ne eti?
Bu et erkek koyun eti. Bak. Onda bu erkek koyun etinin olmasının özelliği yok ki. Buna eti işlemek önemli. Onun zarını alacaksın, sinirini alacaksın. Ondan sonra geleceksin burada zırhta çekeceksin. Yani
Peki sen anlayabiliyor musun?
ne?
Bir etin erkek veya dişi olduğunu.
Tabii. Abi anlarım. Abi dişi eti pişti mi siyahlaşır.
Hı hı.
Karamı erkek eti de pişti mi böyle sarımtırak bu haline gelir.
Bak, çok güzel söyledin.
Evet. Aynen bak. Bir de dişi etinde mesela kuşbaşı bir kişilik at dumandan geçemez. Erkek etinde öyle duman çıkmaz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Onur Mahallesi'nde Onur Caddesi'ndeyiz. Onur Caddesi'nde Bitik Kebap Salonu'nda Dursun Ustam'la birlikteyiz. Dile kolay. Tam 51 yıllık deneyim. Buyurun bakalım nasıl lezzetler var. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ustam kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ustam, niye sana bitik diyorlar? Hayırdır?
Şimdi benim burada saat 2.30-3'ten sonra kebap kalmadığından burada kebap bitiyor diye dükkanın adını Bitik Salonu koydular.
Hı hı.
Bitik Kebap Salonu koydular.
Hı hı.
Onun için o yönde yani aynen nereye gidiyor nereye gidiyor deyince Bitik Kebap Salonu'na gidiyor diye söylerler.
Ya bitik deyince iflas etmiş bir adam ihtimal. Şimdi bitik deyince adamın aklına bitmiş, iflas etmiş bir adam geliyor.
Yok, çok şükür yok, Allah'a şükür. O yönden
Şimdi ustam burada kebap yapıyorsun.
evet.
Kaç yıllık kebapçısın?
Ben 50 yıldan fazla bu işin içindeyim.
50 yıl. Yaş kaç abi? Yaş kaç?
Ya şu an 64.
64. Yani 14 yaşından bu yana bu işin içindesin.
12-13 yaşından beri ben kebapçılığın içindeyim.
İşin içindesin.
Evet.
Çekirdekten yetiştin.
Aynen öyle. Ben ustam Arap'tı, Adana'nın hakiki Araplarından.
Şimdi abi. Bak.
Yoksa
Peki ustam. Bana şu efsane lezzetten bir tane yapar mısın?
tabii. Bak şimdi gene sen şanslısın şu an. Benim kebabım sonuydu.
Hı hı.
Onda sana kısmet. Bak şimdi siniri zarı alınmış kıymamız.
Hı hı.
Zırhta çekildi. Bak.
Nasıl başlıyor ustamız? Bir gün senin için.
Bir gün şimdi benim işim 5.30-6 gibi biter burada.
Hı hı.
Temizliği yaparım.
Evet.
Kasaba giderim, etimi alırım.
Evet.
Onu eve götürürüm. Evde güzelce temizlerim. Sinirini, zarını alırım ki gece 2'ye kadar, 2.30'a kadar o etin zarıyla, siniriyle uğraşırım.
Bir saniye. Yani sen mesai aslında hiç bitmiyor.
Hiç bitmiyor. Yemin ediyorum akşam eve giderim. 1-2 saat böyle uzanırım, yorgunluğum gider. Ondan sonra eti önüme alırım.
Hı hı.
Onun zarını, sinirini temizlerim. Dükkana buraya
Peki koyunun neresini alırız?
boyunun buttan ta kaburga yerine kadar alırım.
Hı hı.
But tarafından kuşbaşılığını ayırırım.
Alt tarafından da yani kaburgaya inen yerden de kıymalı yaparım.
Kuyruk girer miyiz peki?
Kuyruk et şeyine göre ya. Bazı etler fazla yağlı oluyor. Pek az kuyruk giriyorum. Ama yağsız oldu mu şöyle diyeyim 5 kiloya hemen hemen 750 gram 1 kilo arası giriyorum.
Ustam yalnız şöyle bakayım ya, sen burada çok büyük bir şey taktın.
Bak, bak, bak. Aynen. Sonu kalmasın diye biraz az bir şey fazla oldu ya. Gel bu normalde 1,5 kişilik bütün esnaflara veriyor.
Bu 1,5'luk değil mi?
Aynen öyle. Şimdi bizdeki ya şöyle belki el kararı ama bu ortalama 130 gram falandır.
Kaç gram takıyoruz? 130 gram. Peki burada başka neler var ustam?
Burada da mesela kuşbaşı yapıyorum, tavuk şiş yapıyorum, tavuk kıyma yapıyorum, kanat yapıyorum, kaburga yapıyorum.
Hı hı. Evet.
Ya bundan başka da yok yani. Ama şöyle değil, yani çok çeşit oldu mu hepsinin hakkını veremezsin.
Bak güzel bir şey söyledin. Çok çeşitli olunca hepsinin hakkını veremezsin.
Evet, tabii.
Yani bir usta aslında bir alanda ustadır.
Evet. Yani aynen.
Diğerlerinde öyle mi diyorsun?
Yok. Öyle öyle. Şimdi çok çeşit oldu mu ne yapan? Kıymayla uğraşaman, onu senin zarını temizleyemen.
Hı hı.
Kuşbaşıyı öyle sinirli zarlı doğran ondan var. Mesela bak ben şöyle göstereyim sana. Bak. Şu kuşbaşım. Bak.
Hı hı.
Doğranmış. Bu tavuk şişim de bak. Bir tane kuşbaşı da zar sinir var mı şurada? Bak.
Simsiyah et görünüyor.
Bak şimdi bir tane zar sinir bulamazsın. Ama bunu sinirle zarıyla doğrarsan dişinde geveler durursun.
Ya usta, insanımızın senin gibi ustalara ihtiyacı var. Böyle işini temiz yapan esnaf kolay kolay bulunmaz.
Biz aynen bu mesleği biz böyle öğrendik. Böyle de devam ettiriyoruz. Çünkü bunda bir tane sinir olursa o benim içime sinmez. Bana da yiyen müşterim eline sağlık güzel olmuş dedim. Sanki onu ben yiyormuşum gibi mutlu oluyorum.
Oo.
Abi. İnan bir kere de yiyen var ya. O bir sefer arkadaş, iki üç arkadaşını alıyor gelir. Gel diyor sana bir kebap yedireyim de gör diyor.
Peki usta, eski malzemeyi, eski domatesi, soğanı veya eti bulabiliyor muyuz?
Ya şimdi eskiden tabii her şey daha doğaldı. Şu an her şey nasıl diyeyim Doğallıktan çıktı, hormona döndü. Adam mesela eskiden tavuk 40 günde yetişir miydi? Mümkün mü? Değildi. Ama şimdi 40 günde tavuk yetişiyor. Neydi? Orada ondaki yemde. Koyunlarda da aynı. Yani daha geliştirici yemler verildiğinde haliyle o doğallıktan çıkıyor. Eski o yaylım malların, yaylım koyunların özelliği kalmadı.
Şu güzelliğe baksana ustam.
Evet.
Ya var ya. Sizin gibi ustalar yok. Sizin gibi ustalara sahip çıkmak gerekiyor.
Tamam, şimdi salatanı yapıyorum.
Oy oy ona gelin, dur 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 dur. Bak.
Şimdi bu kebap pişerken salatamız hazırlanır, soğanımızı koyalım.
Bak işte ustalık burada kendini gösteriyor.
Tabii tabii tabii.
Bana bakma, bana bakarak orada soğan doğruyorsun.
<laughs> Ya şimdi bizim elimiz gözümüz doğramıyor, elimiz doğruyor.
<laughs>
Bıçak haline elimizin üzerinde hiç kesmem der, bize alışmış bıçaklar. Mesela şöyle yaparken
Bıçak artık seni tanıyor.
tanıyor, ben diyor kesmem diyor, evet.
Ustamın elini kesmem diyor he.
Evet. Şimdi baharatını da atalım.
Peki ustam, hani böyle güzel lezzetleri yapacak senden sonra eleman yetiştirdin mi?
Ya
Çoluk çocuk var mı?
var elini öpe bir oğlum var da onu da ben bu işe sokmak istemiyorum. Bu eziyetli iş. Onun için oğlumu bir böyle güzel bir işe sokarsam ben de bunu bırakacağım artık, usandım da bakma bekarım çok bak.
Kolay iş değil.
Görüyor musun?
O. Şu güzelliğe bak ya.
Ha, bak dur şimdi bunun taze olduğunda gördün mü? Bunu şimdi ekmeğini de ısıtayım. Şu ekmeğin
Ya zaten o ekmek şu anda lezzete doydu.
evet. Bir numara.
İçine az bir şey soğan kat, salata kat.
<laughs>
Bu iş tamamdır.
Evet. Aynen.
Peki ustam, emekli olacağım diyorsun.
Emekli oldum da <laughs> kurtulamadım bu işten, kurtulamadım.
Bak. Şimdi bu ne kadar?
Şu an bende o 22 lira, bir buçuk kişi.
22 lira. 1,5 22 lira. Peki bir kişiliği ne kadar?
15 lira bir kişi.
15 lira.
Evet.
1,5 22 lira.
Evet.
Kuşbaşında tavukta bunlar nasıl?
Aynı fiyat. İster dürüm yesin bir porsiyon kebap 15 lira, ister servis yesin yine 15 lira.
Peki ustam, bunu bana dürüm yapabilir misin?
Aa, ekmeğini kesti.
<laughs>
Valla böyle dürüm mü?
Ya tam dürüm diyecektim. Tamam.
He?
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok ustam. Öyle de olur, öyle de olur.
İşte.
Hiç canını sıkma.
Bak. Bak, bak, bak. Bak bu elbette bak. Dağılacak, görüyor musun? Bak. Heh. Bak derya kuzusu gibi çıktı.
Aman Allah'ım.
Aa, bak, bak.
Şu güzelliğe bak.
Heh.
Domatesimiz.
Evet. Bu da biber.
Biberimiz de geldiğinde.
Hı.
Of. İşte olay bu.
Aynen bu. Şimdi bunu böyle alacaksın, böyle alacaksın, çatalı vuracaksın, kendi kendine bölünecek bu.
Yeme de yanında yat diyor. Nasıl yemeyeceksin Allah aşkına? Dur.
Ama siz yiyorsunuz da şimdi bu yiyemeyenler, bunu görenler ne yapsın bana?
Vallahi ustam, yiyemeyen de gelecek buraya. Ustam diyecek.
Aynen.
Paran yoksa da zaten o konuda sıkıntı etmiyorsun bildiğim kadarıyla.
Yok yok yok, gelsin benden yesin.
Heh.
Yeter ki bu zevkten mahrum kalmasın, bu lezzetten mahrum kalmasın.
Allah'ına kurban ustam.
Dursun Usta parası olmayana da veriyor hayrına, hiç o yönden.
Senin gibi ustalar olduktan sonra var ya, bu dünya döner. Bu çark döner. Yeter ki iyi insanlar olsun. Bu dünya iyi insanların yüzü su hürmetine dönüyor.
Aynen öyle.
Hemen ben tadına bakacağım.
Hadi bak, soğutma.
Soğan salatamız.
Hemen soğan salatanı da yap.
Onu unutmayalım. Çünkü kebabın olmazsa olmazı.
Olmaz, doğru söylüyorsun. Adam demiş ya, et yedin mi demiş, yedim demiş. Soğan yedin mi? Yemedim. Sen de sen et yememişsin.
Bak.
<laughs> Tabii o.
<laughs>
Evet. Bak.
Bu işin en güzel tarafı
Bu aynı bak. Bu el çalışır ama gözüm sende aynı.
göz bende. Göz sokakta, müşteri de. Allah Allah. İşte burada.
Şimdi maydanozumuzu da böyle alalım. Taze taze doğrayalım. Görüyor musun? Heh.
Tamamdır ustam. Ustam geldi bu işin en güzel tarafına.
Heh.
Burada 51 yıllık deneyim var. 50 yıl dedin ama 13 yaşında başladım dedin. 51 yıl. 51 yıllık değil.
Bir yılını attık. <laughs>
51 yıllık deneyimin önümde.
Tamam.
Bunu afiyetle yiyeceğim.
Afiyet olsun. Ye bak bakayım.
Şu
Böyle kebap çatalı vurdun mu sünmeyecek.
dağılacak.
Dağılacak. Artı bir tane zar sinir ağzına gelmeyecek.
Ustam gelmiyor gelmiyor da Allah aşkına zırh kıyması bu değil mi?
Tabii. Belli değil mi?
Belli oluyor.
Yoksa makinede oldu mu hani çiğ köfte yoğururlar ya.
Hı hı.
Kıymayı böyle çıkar.
Süner.
Zırhta oldu mu tane tane bulgur gibi çıkar kıyma. Kıyma öyle olacak.
Ve iri iri. Şey değil.
Tabii. Tabii yok.
Peki ustam, fiyatımızı aldık. Hangi saatlerde açığız?
Ya ben 11.30'dan önce kebabı çıkarmam.
Hı hı.
Önce geldim, zırhlıyorum, saplıyorum, yeşilliği hazırlıyorum, salatayı yani domates falan. 11.30'da hazır olur. 3-3.30 oldum biter. Bu saate kadar da ne yaparım? Şişlerimi silerim, her gün fırçalarım, tezgahımı silerim, tabaklarımı falan onları ayarlarım. Ondan sonra şimdi de kasaba giderim. Etimi, tavuğumu alır eve götürürüm. Onları evde hazırlarım, temizlerim, sinirim, zarını.
Ama tek üzüldüğüm konu, sen diyorsun ki ben burayı kapatacağım.
Hı.
Kaç yıl daha sürecek bu iş?
Ya şimdi şöyle, valla çoğu çocukları evlendirir de kurtulursak biz de emeklilik bu saatten sonra bir garip koca kalırsak abi.
Ya işte en azından güzel bir ustaya bırak.
Abi şimdikiler zora katlanamıyor.
Bir elemana bırak.
Ne yapıyor? Hemen kasaba gidiyor, çektiriyor. Eti de alıyor, kuşbaşını zarıyla, siniriyle doğruyor. Kebapçılık yapıyor. Kebapçının hakkı o değil ki. Eti alacak. Saatte yolun zarını sinirini temizleyecek, zırhta çekecek. Öyle. Onu da yapacak adam yok. Onun için şimdi bundan sonra zor kebapçı yetişir bak. Kebapçılığın esas hakkını vermek için değil mi? Çok eziyete, o eziyete şimdikiler katlanmıyor. Onun için de zor yani.
Deneyim olacak, güler yüz olacak, ustalık olacak.
Ya
Bunların hepsini şu an gençlerde bulamıyoruz mu?
yok yok, katlanamıyor. Şimdikiler o zahmete gelmiyor.
E peki biz ne yapacağız böyle?
<laughs> Vallahi.
Durmadan kebapçı mı arayacağız?
Arayacağım. Bak sen şimdi git en lüks yerlere git. Bu kebabı böyle yiyemez. Çıkaramazlar böyle. Çünkü oradaki ustalar böyle uğraşmaz. Atar makineye, iri dişle çeker kıymayı. Ne yaptı? Sapladı, getirdi sana verdi, kebap oldu.
Ustam, ne diyelim? Vallahi şanslıyız. En azından tadına baktık.
En sonuna geldiniz işte, o da size kısmetmiş.
Peki ustam, adresiniz nerede? İnsanlar burayı nasıl bulur?
Ya buraya gel, bak Kolcuoğlu kebap salonu var karşısında.
Hı hı.
Onun karşısında Onur Mahallesi, Dursun, kebapçı Dursun Usta'nın yeri neredesinler hepsi gösterir. Şu şey, tamam bitik kebap salonunda desin ama genelde Dursun Usta'nın yeri derlerse daha çok bulurlar.
Bitik diyorlar bir de. Bitik de diyebiliriz değil mi? Ustam çok teşekkür ederim. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Böyle güzel videoların, böyle güzel ustaların, böyle güzel mekanın devamı için kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın. Haydi hoşça kalın.